Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Haddimi aşarak ve zorlayarak Akşemseddin Hazretlerine ithafen. Ya Pir, ya Şeyh, ya Misbah, ya Akşemseddin, sebepler halk oldu, sana geldim. Ne de güzelsin ya Necmeddin. Nimel Kadiruna şükürler olsun. Huzurunda feyizlendim. Yanı başında Emrullah'ı, Sadullah'ı görünce kendimden geçtim. Makberenin yanı başında serin sular selam verip akıyor kıvrılarak. Gelen giden sana bakıp el açıyor, Allah'tan cennet umarak. Kapıda kızların ve zevcen misafirlerine hoş geldin derler. Önce bize selam, sonra içeride kelam. İlle de edep derler. Gönlün genişmiş pirim, sofran gibi, ilmin gibi, ferasetin gibi. 72 fırka huzurda, susuyorsun hoşlanmasan da, Allah bilir der gibi. Göynüğün sadrında atan kalp gibisin, duymamak mümkün değil. Ey ahali, dilersen bir fayda, cehlinden kurtul, sadece Rabb'a eğil. İlmini cübbesinde ve kibrinde taşıyanlar etrafını teferruata boğuyor. Ya şeyh, senin gibi aliler ilmi hülasa ile izhar eyleyip hurafeyi boğuyor. Ey komutan, yeni fetihler, yeni fatihler lazım. Sen yoksun. Ortalık şeyh, Efendi Hazret kaynıyor. İstikametten yoksun.
Eserlerini mermer yapıp üst üste yığmışlar. Üstüne de dünyayı koymuşlar. Ya muallim, seni temsilen iki davuç yapıp sana yerküreyi tutturmuşlar. Mesaj belli ve de güzel. Fakat vicdanlar, kafalar mermer. Ne okuyan, ne soran, yaşıyoruz bir zamanda duygular mermer. Diyorsun ki Allah ile olduktan sonra ölüm de, ömür de hoştur. Ne de güzel ve öz buyurmuşsun. Anladım. Allah de hoştur. Diyorsun ki içteki kiri su, su değil gözyaşı temizler. Özümüz boşalmış, sızlamıyor. Bizi hangi gözyaşı temizler? Ey misbahımız, karanlıktayız. Ey Fatihan, çıkmazdayız ve dardayız. Ey Rabbimiz, bir Şemseddin, bir Fatih daha ver. Bir avuç asker kıyamdayız. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.